Selam arkadaşlar. Şu an e, çok güzel bir nokta var. Çok güzel. Mabili altınlar çıkıyor. Ama tehlikeli bir nokta. Şu taşları görüyorsunuz. Altına altına giriyoruz. Her an üstümüze de çökebilir. Altına girme sebebimizi göstereyim size. O, bir dakika var. Taşlardaki küf rengini, gümüş yanı rengini görüyorsunuz. Çok tehlikeli bir iş yapıyoruz. Normalde bunu yapmamamız lazım. Siz yapmayın. <laughs> Siz yapmayın. Şimdi hanımıza malzememizi dolduracağız. Panı göster. Ha? Ne yapıyorsun Oh maşallah. Hadi <laughs> izin <laughs> aydın. Helalim var. Helal. O az önceki yer değil mi? Aynen, aynen. İsmet abinin dediği yer. Yakan nasıl bir his? Çok güzel abi ya. Böyle bir şey yok ya. ya. Abi. Adamıyla çalışırsan olur işte. Bu arada arkadaşlar e, içerisine baktım tek bir altın dahi yoktu. Bazı insanlar panın içerisine 2-3 adet altın bırakıyor sonra üstüne toprak attığın zaman bak buldum diyorlar. <laughs> Özellikle ona baktım. Öyle bir şey yok kesinlikle. güzel parçalar bulmuşsun Zaten arkadaşımızın bulduğu abi? nabit belli zaten. Kendisini gösterdi. Bekleyeceksin. Benle çalışıyorsan her türlü sürpriz bekleyeceksin. Yapalım. Tamam mı? İsmet abi e, ben sen dediğin gibi 3-4 gün kalacağım ya burada. Dedim Buradan karnımızı... Kira paranı da çıkartırsın. Tamam mı? Üstüne de harçlığını da alırsın. Ama dediğimi yaparsın. O koca 3 tane kayayı çıkartacağım yerinden. Göçüreceğim. Abi nasıl zor yapacağım? Zor değil o. Nasıl zor değil? Karşıdan de. bir tane karasıdan altına hafta oyduracağım. Yeri taşları oynatacağım. Araları sokup şöyle bir kan kıttıracağım. Küt kayar aşağıya. Hadi yanlış kaydı. Ne Tam da başım? üstüne oturdu. O zaman hiç şey çıkar. O zaman artık. Hadi bakalım. Orada ne kadar vardır? 0.20 falan var mıdır? Dur. Fazla 3, 3, 2'yle bit bir normal parça var. 0.35, 0.40 vardır o rahat. 0.40 rahat vardır. Tek parça gayet güzel. O zaman benim az önceki bulduğum o 2 tane 0.10 anca eder herhalde. Öyleyse Farkındaysanız arkadaşlar zemine doğru gitmedik, küfü takip ettik, küfü takip ettik, gümüş yanı olan taşları takip ettik. Gümüş yanı olan taşın altından mı alıyoruz? O olduğu bölgeden, altı üstü kenarı sağ solu hiç fark etmiyor, direkt. Fark etmez. Anladım. Gümüş yanını yakaladım mı derede? Ayrılmayacağım. Demek ki sıcak ve ağır maden o bölgeye gelmiş. Anladım. Sıcak ve ağır maden ne geliyor? Yani. Altın. Altın. Ya ama bir de şuradaki üç tane büyük e, kayanın durumu, pozisyonu da çok önemli tutması bakımından. Değil mi? Yok. Esas altın yukarıdan gelmiş. Bu dereden gelme değil. Yukarıdan işte ama o tutmuş o yani. O sızmış orada kalmış malzeme. E, malzeme savak görevi yapmış. Toprak atmış gitmiş. E, altın kalmış. De babam de, de Bakalım İsmet abi de. senden ne çıkacak? Şans bu ya. At bilenin kılıç kuşananındır. İşi bilenden öğreneceksin. Dedikodu yapandan değil. Dedikodu yapandan dedikodu yapmasını öğrenirsin. Başka ne öğreneceksin? Bismillah. Be. Bismillah. Bu ne? Abi sen tut kamerayı ben çalışmaya gidiyorum ya. <laughs> daha bir da daha var onu da çekiyor. O ne? Abi ben Abi çalışmaya gidiyorum. <laughs> Kavuklara var. Kamerayı tutacaksın. <laughs> Olmaz. Tut <Dur>, kamerayı. <laughs> Bunu da panlayalım, dur. Ay yemek yiyecektik hani biraz yemek yiyelim ya. <laughs> tamam bu panda bir şey yiyelim. O ne be? Maşallah. Yusuf abi ben sadece sizin dediğin o kayanın önlerini alsam gene yeterli herhalde ya. O, öyle riski... Sen benim kaç aydır abonemsin? 2, e, 3, ya 3, 25 buçuk herhalde. Öyle bir şey olması lazım. Peki abone oldun mu pişmanlığın var mı? Kesinlikle yok. Yok ya, abi sen? Abone olduk daha bilgiler aldım mı? ben sana. Geçmiştir abi. 6 ayı geçti. Peki sende var mı pişmanlık? Ben abone olduğuna dair. Hayır canım hiç yok. Varsa açık açık söyle arkadaşlar çekinmeyin. Ya ben aboneliği hani hiç uğraşamam her ay 70-70 seriye taktım. O kendisi her ay ödüyor otomatikmanı. Daha böyle İsmet abiden öğreneceğim çok şey var benim. Biz sürprizlerle doluyuz. Bugün bu derede bir sürpriz yaparız. Yarın başka bir derede. Ama her zaman sürpriz açık olacaksın. Arazide ben varsa. Ya benim modumu düşürmeyeceksin. Modumu düşürürsen sürprizlere kapanır. Bir ara seninle bir belgesel çalışması yapalım biz ya. Tamam Evet ben arkadaşlar, ayarlayayım. çekimi yapan arkadaş e, Milik Patlar Gazetesi'nin sahibi, yazarı, kendisi gazeteci. <laughs> arkadaş su yok, şeyin parmağının altı yere değiyor. Su yok maalesef. Hadi bundan da çıksın şu kadar. Ş Yeter, karşıya çıkardım. O ne kadar şimdi senin elindekiler ikisi? Ne kadar o, o Yarım duram geçiyor. İki tane oldu. Vay be. 0.25 0. Adam geldi. 2 dakikada ben 4 günde 0.50 anca yaptım. <laughs> Gel, geldim bir de burada domuzların arasında kaldım. Şimdi sana burada yapma gerekeni anlatacağım. alma gereken yerleri anlatacağım. Baltayı çıkartacaksın kardeşim İnşallah. şundan da çıksın ufak tefek bir şeyler. Ya az çıkıyor diye bir de bıraktım orada. Altı yetişemiyordu elim. Ama altın altta değil işte. Değil mi? Üste kalmış hep. Hani doldurmuş. Her ya. zaman ne altı diyorum. doldurmuş. Hayır her zaman ne diyorum? Plaserler kademe kademe kademedir. Yüz yıl bir yakar sonra yüz yıl bir daha yakar. Her bir yüz yılda farklı maden gelir, farklı malzeme gelir. En güzel akıntının geldiği yer o gümüş yanının olduğu koyu renkler var ya şimdi gösterdiğim. Esas maden o zaman gelmiş. O rengi yakaladığın an o damardan gideceksin artık. Anladım. O zaman ne? Şey yok. Bir 20 santim altını bir 20 santim üstüne veya 30 santim. O damardan gideceksin. O damar seni boş çevirmez. Bakalım şimdi sonunca. Yine aynı yerden aldın. Gene çıkma i̇ki ihtimali iki çok aldık, yüksek. Bakalım. Bundan da verirse şükür. İyi gözüküyor bir tane sanki var gibi. Bir şey alttan parlıyor gibi ama. Su çamurlu ya. Su kalmadı. Onun da etkisi var. Oo. Sütlü kahve gibi olmuş iyice. Nescafe canım çekti. <gülüyor> <gülüyor> Bir tane yine aynı. Of of of. Anam anam. anam of anam, of anam, anam. of. İsmet abi tut ben gidiyorum. <gülüyor> Arkadaşlar. <gülüyor> bu iş böyle yapılır. Bu iş böyle yapılır. Abonelerimize öğretmeye devam. Altınlarımızı çıkartmaya devam. Her zaman dediğimiz gibi it yürür, kervan yürür. Biz işimize bakarız. Bizde dedikodu yok. Bizde icraat var. Hepinizi Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.